Alışveriş merkezlerinin bu ücret talep etmemesini bir tarafa bırakın, giriş çıkış yapan ya da bir saat orada kalan müşterilerden bile ücret alınabiliyor. İçişleri Bakanlığı ve Ticaret Bakanlığı bu konuda kararlı ve eğer müşterilerden 0-3 saat arasında ücret talep edilirse, bir tabii ki bu konuda şikayet olması durumunda o alışveriş merkezlerine ceza kesilecek.
Bir saate 25 TL alan AVM var.
Neden boş yere para ödüyorduk? Haksız kazanç sağlıyorlardı bizim üzerimizden.
Bir saate bile ücret alıyor, yönetmeliğe uymuyorlardı. AVM otoparklarına düzenleme geldi. Açık ya da kapalı fark etmeksizin alışveriş merkezlerine geldiğinizde aslında 0-3 saat arasında otoparkların ücretsiz olması gerekiyor. Ancak bazı fırsatçılar alışveriş merkezlerinde sadece 0 ile 1 saat arasında otoparkı ücretsiz yapıyor.
Yani AVM'ye göre değişiyor aslında. Bazen 0-1 saat arası ücret alanlar da oluyor.
30 dakika ücretsiz diyorlar mesela ama biz alışverişimizi yaptıktan sonra atıyorum 75 TL'nin üzerinde bir alışveriş olduğu zaman fişimizi ibra ettiğimiz zaman zaten o çıkarken ücret ödemiyoruz.
İçişleri, Ticaret Bakanlığı ve UKOME ücret talep eden AVM'lerle ilgili inceleme başlattı. Özellikle nüfusun yoğun olduğu Beşiktaş, Bakırköy, Şişli, Fatih ve Kadıköy gibi ilçelerdeki AVM otoparklarının çoğu ilk yönetmeliğe rağmen otoparklarda ücret istiyordu. İşte onlardan biri. Bu fotoğraf Beşiktaş'taki ünlü bir AVM'de kaydedildi. Otoparkın bir saatlik ücretine 30 lira fiş kesildi.
Kanunsal haklarımızı bilmediğimiz için ödedik yani, öyle söyleyeyim.
Ne kadar ödediniz?
Ortalama 50 lira 40 lira civarı para alıyorlar.
Bir saate.
Evet.
Bir yıl önce bana bir saate 15 lira almışlardı. Şimdi herhalde 30 olmuştur.
Alışveriş yaparak o AVM'lere zaten belli hizmetleri verdiğimiz için otoparklarında ücretsiz olmuş.
Bir saate 25 TL alan AVM var.
Alışveriş merkezine geldiniz, arabanızı park ettiniz ancak otoparktan çıkmak istediğinizde sizden 0-1 saat arasında eğer ücret isterseler işte o zaman şikayet edebilirsiniz. Böylelikle alışveriş merkezinin cirosundan yüksek bir miktarda onlara ceza kesilecek.
Elde ettikleri kazancın çok üstünde cezayla muhatap olduklarında alışveriş merkezleri de yasaya uygun hareket etmek durumunda kalsınlar. Aksi halde tüketicilerin her birinin ödedikleri 10 lira 20 lira için zaman ayırmaları, tüketici hakem heyetlerine başvuruyla uğraşmaları o paraları geri almalarını sağlayacaktır. Ama ekonomik ve rasyonel gözükmemektedir.
Uzmanların tüketicilere uyarıları var. Yasal hakları bilmek önem taşıyor.
Burada 3 saat kuralına uymayan otoparklara karşı tüketicilerin tüketici hakem heyetine başvurup fişlerini ibraz etmek suretiyle ödedikleri ücretin iadesini isteme hakkı olduğu gibi burada en büyük görev de belediye zabıtalarına düşmektedir. Madem belediyenin koyduğu kurala uyulmuyor, kamu otoritesi müdahale etmeli. Her bir tüketiciden haksız yere alınan ücret için ayrı ayrı ceza tutanağı düzenlemelidir.